Fen Liseleri Matematik kitabının soru çözümlerine devam ediyoruz. Birinci soruda verilen sayıların rasyonel mi irrasyonel mi olup olmadıkları soruluyor. Eksi 3 sayısı bir rasyonel sayı. Kök 36 6 demek, bu da rasyonel sayı. 2 bölü 7 de rasyonel sayı. Rasyonel sayı neydi? A bölü B şeklinde gösterilebilen sayılar. Şimdi burası bir 10 devirli sayımız burası ne yapar? 1976 bölü 19 bölü 990 yapar. Bu da A bölü B şeklinde gösterildi. Pekala 3 pi bir irrasyonel. Pi irrasyonel sayı. Kök 2 de irrasyonel sayı. 2 kök 5 eksi 1 de irrasyonel sayı. Hangisi tek hangisi çift olup olmadığını bulun diyor. Şurası zaten çift yapar. Şimdi 3 üzeri 24 nedir? Tektir. Burası da tektir. Tekle teki çarpınca tek yapar. Tekle çifti topladım. Ne yapacak? Tek yapacak. Şimdi 2'de A şıkkımız tek. B şıkkına bakıyorum. Burası çifttir. Burası tektir. Çiftle teki toplayınca tektir. Tekin üstü ne yapar? Tek yapar. Pekala. Şimdi şuraya biz bakıyoruz. Eksi 1'in eksi 1 nedir? Tek bir sayıdır. Tekin üstü tektir. Şimdi tekten teki çıkartıyorum. Burası ne yapar? Çift bir sayı yapar. Eksi 6 üzeri 7 ne olursa olsun şurası bir çift sayıdır. O zaman çiftle çifti toplayınca ne yapacak? Çift yapacak. Devam ediyoruz. C şıkkına bakıyoruz. Burası tek, burası çift. Tekten çifti çıkartınca ne yapacak? Tek yapacak. Tekin karesi de tektir. Burası da tektir. Burası da tektir. Dolayısıyla ne bulurum? Tek bulurum. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. İşleminin sonucunu soruyor. Şurası nedir? Şurası eksi 7'dir. O zaman eksi var. Burası ne olur? Artı 7 olur. Eksi 3 artı 7 ne olur? Artı 4 olur. Burası eksi 1'dir. Üzeri eksi 2. Yani 3 üzeri eksi 2. Bu da ne yapar? 1 bölü 9 yapar. Elimizde bu var. Eksi diyelim. Şurası ne yapar? Eksi 4 bölü 2'dir. Bu da nedir? 3 bölü 2 yapar. Eksi 3 bölü 2 yapar. Bölü 3 bölü 7 çarpı 7 bölü 3 demektir. O zaman şurayla ben burayı sadeleştirdim. Elimde ne kaldı? 1 bölü 9 eksi 7 bölü 2 kaldı. Paydaları eşitledim. 2 eksi 9 kere 7 63 bölü 18 yani eksi 61 bölü 18 yapar. Dördüncü sorumuza bakalım. Bunları sayı doğrusu üzerinde bize gösterin diyor. Pekala şurasına 0 diyelim. 2 bölü 3 nedir? 0 ile 1 arasındadır. 2 bölü 3'ümüz burada bir yerde.
20 bölü 7 3 tam değil 2 tam, yani 2 tam 3 tam, 3 tamdan ufak. O zaman 20 bölü 7 de burada. Ne kaldı? Eksi 5 bölü 8 kaldı. O da şurada bir yerde olacak. Eksi 5 bölü 8 de burada. Şimdi 5. sorumuza bakıyoruz. Buradaki sonucu istiyor bizden. Şurası nedir? 2 bölü 9'dur. Paydalarını eşitlersem buranın, çünkü parantez var burada. Yani 3 kere 9 27 eksi 10 bölü 9 kere 5 45. Kaç buldum burada? 17 bölü 45 buldum. Şimdi birincisi bu. Şuraya bakıyorum. 3,4, 3,9 devreden burası yaklaşık 4'tür zaten. Tam olarak 4'tür zaten. 9 bölü 4. O zaman 8 bölü 4 ile 9 bölü 4 topladım. Ne oldu? 17 bölü 4 oldu. Bir ters çevirdim. 4 bölü 17 oldu. Buraya 4 bölü 17'yi yazmış oldum. Bunlar sadeleşti. Ne buldum? 4 bölü 45 buldum. Hemen 6. sorumuza bakıyoruz. 5y 2x eşittir 75 eksi 5y diyeceğim. X'de ne diyeceğim? 75 eksi 5y bölü 2 diyeceğim. Y yerine verebileceğim sayılara bakıyorum. İkisi de pozitif tam sayı. Y yerine 1 verebilir miyim? 5 çıkarttım. 70, 70 bölü 2, 35. İkisi de bir pozitif tam sayı oluyor. O zaman y yerine 1. En küçük değerimizi bulduk 1. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde ben 15 versem 75 yapar. 5 çarpı 15 75 yapar. 0 eder. X 0 olmaz. O zaman 15 değil de 14 verelim. X'i y yerine 5 ile 14'ü çarptım. Y yerine 14 verdiğimi varsayıyorum. 75 eksi 70 bölü 2 eder. 5 bölü 2 eder. Bu da 2,5 eder. X yine olmaz. Demek ki 13 vereceğim mi? Onu kontrol ediyorum. 5 çarpı 13 65 yaptı. 75 eksi 65 bölü 2 tam sayı çıkması lazım. 10 bölü 2 5. Evet, o zaman y yerine kaç veriyorum? 13 veriyorum. Y'nin alabileceği en büyük değer 13. En küçük değer 1. Devam ediyoruz. 7. sorumuza bakıyoruz. İki basamaklı AB sayısının rakamları yerine elde edilen BA iki basamak sayısı AB sayısından 20 fazla. Yani AB'mize 27 ekledim. Ne buldum? BA buldum. Burası 10A artı B artı 27. Burası ise 10B artı A. Pekala 10B'den B'yi çıkarttım. 9B. A burası ne oldu? Eksi 9A oldu. 27 oldu. B eksi A'mız bizim kaç oldu? 3 oldu. AB sayısının alabileceği değerleri bulalım. 3'e 0 diyebilir miyim? AB elde edilen BA iki basamak sayısı. O zaman A ve B 0 olamaz. Yani 3'e 0 diyemeyeceğim. O zaman 4'e 1 diyeceğim. 5'e 2 diyeceğim. 6'ya 3 diyeceğim. 7'ye 4 diyeceğim. 8'e 5 diyeceğim. 9'a 6 diyeceğim. Pekala. AB'nin alabileceği değerler bu durumda yani 69, tersten söylüyorum yani 69, 58, 47, 36, sonra 25 ve 14 sayılar. Kaç tane değerimiz oldu? 3, 6 tane değerimiz olmuş oldu. Pekala 8. soruya bakıyoruz. Rasyonel sayı olup olmadıklarını gösterin. Şimdi bunlardan ben bunların hepsinin çözümü aynı. Sadece şunu göstereceğim. Kök 5, kök 5'imiz ne olacak? A bölü B olacak. Ben şimdi diyorum ki bu bir rasyonel sayı olduğunu kabul edelim. O zaman A ve B ikisi de en sade haliyle, yani A ve B'yi mümkün olduğu kadar sadeleştirdim. A ve B aralarında asal. Böyle bir şey kabul ettim. Daha bunlar sadeleşmiyor. Şimdi kabulüm bu. Karesini aldım her iki tarafın. 5 eşittir A kare bölü B kare oldu. O zaman B karemiz bizim 5A kare oldu. Pekala. Şimdi B karemiz bizim 5A kare olmuş oldu. Bu da şu demek. B 5'in katı olan bir sayı demek. Sağ tarafa doğru bakınca. Şimdi B 5'in katı olan bir sayı. Şimdi B'nin yerine, B karenin yerine, B'nin yerine 5K yazdım. Devam edeyim. B kareyi bulacağım. O zaman 25K kare yapar. Bu da 5A kare yapar. Yani 5 ile sadeleştireyim. 5K kare eşittir A kare yapar. Bu durumda ne olmuş oldu? A'mız da 5'in katı olan başka bir sayı olmuş oldu. İkisi de 5'in katı olan sayılar olmuş oldu. İyi de biz biraz önce başta ne demiştik? Bunlar sadeleşmemesi gerekiyor demiştik. Ama bunlar sadeleşir. Demek ki A bölü B'den daha ufak bir sayı yazabilirim. Ama kabulüme ters. Bu durumda bu sayı demek ki bir rasyonel sayı değil, bir irrasyonel sayı. O zaman A'da, B'de, C'de irrasyonel sayılar. 9. sorumuza bakıyoruz. Gerçek sayı doğrusu üzerinde gösteririm. Bunları LGS'de mantığıyla çözelim. Burası ne olacak? Kök 4 ile kök 9 arasında, yani 2 ile 3 arasında. 3'ü içeriye al. Ne oldu? 3 kere 3 9, 9 kere 2 18 oldu. Yani kök 16 ile kök 25 arasında, yani 4 ile 5 arasında. Buraya bakıyorum. Kök 25 ile eksi kök 25 ile eksi kök 36 arasında. Yani eksi 5 ile eksi 6 arasında. Şimdi kök 5'imiz bizim kaçla kaç arasında? Kök 4 ile kök 9 arasında, 2 ile 3 arasında. O zaman bu ifade ise 3 ile 4 arasında. Şimdi o zaman burası 2 ile 3 arasında, burası eksi 5 ile eksi 6 arasında, C şıkkı 4 ile 5 arasında, Ç şıkkı ise 3 ile 4 arasında. Devam ediyorum. 10. sorumuza bakıyoruz. İrrasyonel sayılar kümesinde toplama ve çarpma işlemine göre kapalılık özelliği var mıdır?
Şimdi bir tane irrasyonel sayı vereyim. Mesela kök 2 artı 1. Başka bir irrasyonel sayı vereyim. Kök 2 1 eksi kök 2 yazıyorum. 1 eksi kök 2, tamam. Şimdi kapalılık özelliğinde verilen elemanların yine aynı kümede olması lazım. Bu irrasyonel sayı, bu da irrasyonel sayı. Bu ikisini topladım. İkisini topladığım zaman ne bulurum? 2 bulurum, bir rasyonel sayı bulurum. Demek ki kapalılık özelliği yok. Devam ediyoruz. Çarpma işlemine bakalım. Bu sefer kök 2 sayısını alayım. Bir de başka bir tane sayı alalım. 2 kök 2'yi alalım. Bunlar şimdi bu irrasyonel sayı, bu da irrasyonel sayı. Çarptım. 2 çarpı 2 4 oldu. İyi de bir rasyonel sayı buldum. O zaman yine kapalılık özelliği yok. Bir irrasyonel sayı ile irrasyonel sayının toplamının irrasyonel olduğunu gösterin. Yani 2 sayısını aldım. Bir de kök 2 sayısını aldım. Bu 2 artı kök 2 nedir bunlar? İrrasyonel sayı. 12. soru. Bir rasyonel sayı ile irrasyonel sayının çarpımının irrasyonel olduğunu bulun. 2 sayısını aldım. Kök 2'yi aldım. Bunları çarptım. 2 kök 2. Bu da nasıl bir sayı olmuş oldu? Bir irrasyonel sayı olmuş oldu.